Simple Future Tense yani gelecek zaman. Çok basit haliyle bir gelecek zaman ama başka gelecek zamanlar da göreceğiz. Ee, going to go'lar vesaireler olacak. Ama Simple Future Tense çok basit. Ee, geniş zamandan sonraki galiba en basiti bu. Çünkü öznenin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Özneye göre fiil hiç değişmiyor. Yani sonuna s eki, m eki, ıvır zıvır hiçbir şey gelmiyor. I, he, she ne olursa olsun. Artı will eki, yani will kelimesi, will ecek acak anlamına geliyor. Ki kısaltması da kesme işareti L L'dir. Artı fiilin kendisi. Kökü. Sözlükte ne görüyorsanız o. Örnek, I will go. Gideceğim. Şimdi I will go'daki şeye dikkat edin. Şu kısaltma, şuradaki kısaltma I'll go diye de okunabiliyor. She will come da diyebiliyorsunuz. She'll come da diyebiliyorsunuz. They'll stay de diyebiliyorsunuz. They will stay diyebiliyorsunuz. Genelde kısaltılır. Yani iki harften kar ediyorsun işte. Ama e, daha fazla örnek görmek istersek I will come to the party. Partiye geleceğim. I, ben, will, ecek acak, come, gelmek, gelecek. Kim? Ben, geleceğim. Neye? To the party, partiye. Buradaki to'nun gitmek yönünde olduğunu, the party'nin de partiye anlamında olduğunu biliyorsunuz. Parti, ye. To, y'yi getiriyor. Yani partiye geleceğim. Bunların okunuşunda sanki tersten gidiyormuş gibi oluyor ama yani genelde İngilizce öğrenirken şey yaparsınız. E, kelimeleri ilk önce bir yerleştirirsiniz. Sonra onları bir anlam çıkarmaya çalışırsınız. Öyle düşünmeyin. Onun mantalitesini size anlatacağım zaten. Ama burada I will come to the party. Neye geliyorum? Bakın ilk önce kim? Ben. Ne yapıyorum? Come, gelmek. Hangi zamanda will? Ecek, gelecek. Ben gelecek. Tarzancaya başladık. Neye? Ben gelecek neye? To the party. Partiye. Ben gelecek partiye. Buraya kadar geldikten sonra ben partiye geleceğim deyip çıkarsınız. I will not come to the party. Bu da olumsuzu. Ama will not yerine won't kullanılıyor. I won't. Ne gibi? Do not'ta don't oluyor ya geniş zamanda. Aynen oradaki gibi. Don't yerine e, don't, şey do not yerine don't, will not yerine won't diyoruz. Sorusu da bu. Will you come to the party? Partiye geliyor musun? Ee, özne ile fiil yer değiştiriyor. Hepsi o. She will come to the party yerine will she come to the party? Bu kadar basit. Ben you'yu, beni, yani I'ı you yaptım, o kadar. Mesela biraz ekleyerek gidelim. Will she stay? Kalacak mı? Bakın soru çok basit. She will stay, kalacak demek. Will she stay? Kalacak mı? Belki nerede kalacağını öğrenmek istiyoruz. Will she stay with us? Bizimle kalacak mı? He, bakın soruyu genişletiyorum artık.
With us bizimle. Will she stay? Kalacak mı? Bizimle kalacak mı? Will she stay with us tonight? Zaman zamirlerini size gelecek zamanın zamirlerini göstermiştim. Tonight bu gece demekti. İşte veya tomorrow yarındı. Bunları anlatacağım tekrar. Next week önümüzdeki hafta gibi. Bunları göreceğiz. Acele etmiyorum o yüzden. Will she stay with us tonight? Bu gece bizimle kalacak mı? Cümle kuruyorum bir yandan sizle birlikte. Will soru sormayı öğrendik. Biraz daha öteye gidelim. Son olarak won't she stay? Won't olumsuz ya. Kalmayacak mı? Devamını getirin. Won't she stay with us tonight? Bu gece bizimle kalmayacak mı? Dolayısıyla dümdüz bir cümle kurmak istiyorsanız I will go. Sorum olumsuz yapmak istiyorsanız I won't go. Soru haline getirmek istiyorsanız will I go ya da will you go.